Selim yine ortalarda yok.
Selim babaannesinin yanına gitmiştir ya hastaneye. Bugün taburcu olacaktı, onu çıkartmaya gitmiştir.
Ne olmuş babaannesine?
Kalp krizi.
Ne? Kalp krizi mi?
Hmm.
Ay bunu şimdi mi söylüyorsun Burak?
Ne zaman söyleyecektim Biricik yani, abartma işte. Kalp krizi geçirdi, iyileşti, taburcu olacak bugün de.
Böyle şeylerden ilk benim haberim olur. Şimdi en son oluyor ve hiçbir şey yapamıyorum.
Tüh.
Saçmalık.
Aa, Madam Sekreterinin yaptığı haberi gördünüz mü?
Bakayım.
Ne?
Kuzey Üniversitesi'nin en popüler grubunda neler oluyor? Okulun en güzel kızının başına gelen talihsiz olaylar, kıskanç bir arkadaşın iğrenç planı olabilir mi? Detaylar için takipte kalın.
Bak sen.
Ay bu ne şimdi, ben hiçbir şey anlamadım.
Çıkar yakında kokusu. Bilemedim. Zeynep de ortalarda yok.
Ya evet Zeynep ne olmuş öyle görmeyeli kız başka bir dünyadan gelmiş gibi takılıyor ortalıkta.
Bir işler çeviriyordur. Bakalım.
Of! Ben gerçekten ikinizin arasında kalmaktan çok sıkıldım. Yani bıraksam böyle kedi gibi birbirinizin gözünü oyacaksınız.
Anlamadım. Zeynep benim hakkımda gelip sana bir şeyler mi söylüyor? Hı? Ve ben şu an mı öğreniyorum bunu?
Ya ben onu kenara çektim. Dedim ki yapma böyle, Biricik'le çok zıtlaşıyorsun yani, uyardım ondan.
O ne dedi?
O da şey dedi, Biricik bana nasıl davranıyorsa ben de ona öyle davranıyorum dedi.
O küçücük beyniyle bana haddimi mi bildiriyormuş? Zeynep.
Makyaj kutusu diye hazine çıktı resmen. Vay be.
Bana bak Nazlı. Sana son defa soruyorum. Biricik'e benim hakkımda konuştun mu? Konuşmadın mı? Bak er geç foyan ortaya çıkacak, söyle.
Siz ne arıza tiplersiniz. Bıktım sizden. Ya bir düşün yakamdan.
Biricik'i benim üstüme sal.
Yeter be. Madem Biricik'in gazabından bu kadar korkuyorsun, niye yaptın onları o zaman? Onu söylesem. Bir molada bile rahat yok ya.
Bakın kimlere getirdim.
<laughs> Aman aman. Neyi yapmışsın? Kaçak? Nerelerdesin sen ya? Göremiyoruz seni.
Dersim vardı.
Ben de dün gece aradım ama açmayınca herhalde astım krizi falan tuttu yine bugün dedim.
Yok Eda, bir şeyim yok, iyiyim.
Yılın çifti. Sınav nasıl geçti? Mutlu musunuz?
Güzel geçti.
Güzel.
Zeynep,
Ne? Ne oldu? Ne bakıyorsun ya?
Madam sekreteri
Şeyda senin de ne zaman görsem dilinde böyle bir madam sekreteri falan tutturmuş gidiyorsun. Ne o, kim o?
<laughs> Ne yumurtlamış yine?
Zeynep'in fotoğrafını paylaşmış.
Bana bak, eğer benimle oyun oynuyorsan ya da oynamayı aklından geçiriyorsan bittin sen, bittin. Anlamamazlıktan gelip aptala yatma. Ne söylemek istediğimi gayet iyi anladın. Eğer o bit kadar beyninle Biricik'e o videoları benim çektirdiğimi söylersen seni gerçekten öldürürüm.
Gerçekten mi ya?
Zeynep inanmıyorum sana ya.
Neden? Neden ben sana ne yaptım Zeynep? Sen benden bu kadar mı nefret ettin? Hı?
Zeynep bir şey desene. Ben yapmadım yalan haber falan desene bir şey.
Yo. Ben yaptım. Niye? Sen etrafındaki herkese eziklerken iyi, bir suçu yok. Ama sana birisi bir şey yapınca suçlu oluyor. Öyle mi Biricik Hanım?
Ne diyorsun sen be?
Kötüsün sen. Sen kötü bir insansın. Ben de sana katlanamıyorum.
Sen rezilsin. Sen rezilsin.
Tamam hey.
Sen rezilsin.
Arkadaşlığımızı da bırak. Arkadaşlığımızı da unutamayacağım bir imzayla bitirmek istedim. Belki bundan sonra bir düşünürsün. Milleti eziklemeden önce ne dersin?
Sen ne diyorsun?
Biricik tamam Zeynep.
Rezil. Rezil yaratık. Sen ne diyorsun?
Belki.
Ne çabuk unuttun ya. İnsan içine çıkarttığım günü ne çabuk unuttun.
Bağırma ya.
Ne?
Bittin kızım sen, bittin!
Gitmesene be!
Sen o küçücük aklınla bana oyun oynamaya mı kalktın ha?
Ya deli misin nesin be? Bak gelme üstüme, elimde kalırsın sonra ha. Gelme üstüme.
Sen nasıl benim ses kaydımı o hesaba satarsın ya?
Ne hesabı be? Hesap falan bilmiyorum ben.
Bu ne? Biricik'e o videoları benim çektirdiğimi söylersen seni gerçekten öldürürüm.
Hesap falan bilmiyorum.
Bu ses kaydı ellerine nasıl geçti o zaman Nazlım?
Ya garanti almak için konuşmamızı kaydetmiştim. Ya bahçede dinlerken Biricik sinsi sinsi arkamdan gelmiş. Öyle oldu. Bak yemin ediyorum doğru söylüyorum. Ya iki gözüm önüme aksın ki doğru söylüyorum. İnan bana.
Yani sen diyorsun ki Biricik telefonumdaki ses kaydına el koydu, öyle mi?
Evet.
Sonra da madam sekretere hesabını attı. <laughs> Allah'ım nasıl aklıma gelmedi daha önce? Seninle işim bitmedi Nazlı.
Pislik ya, pislik. Pislik kız. Gidiyor arkamdan iş çeviriyor, sonra gelmiş bana kötüsün diyor. Ben mi kötüyüm? O kötü. Nankör, nankör kız. Ona o kadar iyilik yaptım, o kadar şey yaptım, karşılığına bak bu.
Gerçekten haklısın. Biz tanıyamamışız bu kızı Biricik ama bir sakin olalım.
O bitti o bitti. Onu bu okulu dar edeceğim. Bitti o, Zeynep diye biri artık yok. Yok, unutun. Zeynep yok. <laughs>
Tamam aşkım biliyorum dar edersin ben inanıyorum ama önce bir sakin olalım. Tamam sakin olalım.
Peki Selim? Ağzını açıp tek bir kelime etmedi ya. Zeynep sen ne yaptın demedi. Ona da aşk olsun, ona da. Ona da.
Ama şok olduk o an biliyorsun o oldu öyle yani şoktan o. Sakin.
Sakin. Olacağım ben sakin. Siz hiç merak etmeyin. Görüşürüz.